2013 yılını zamlarla kapatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2014'e de zamlarla girdi. 2014 yılının Ocak ayında bu 31 günde en çok konuşulan konu ne yazık ki yine zamlar oldu. Kanal T Haber sizler için son 6 ayda akaryakıt, süt, sigara ve tüp gaza ne kadar zam yapıldığını araştırdı. Son 6 aya baktığımız zamansa en çok zam akaryakıtta oldu. Temmuz 2013 tarihinde akaryakıta bir kere zam geldi. Bir ay sonra Ağustos ayında akaryakıt yine zamlandı. Eylül 2013'te ise akaryakıt bir kere zamlandı. Ay sonuna doğruysa bir kez olmak üzere indirime gidildi. Ekim 2013 ayı boyunca ise akaryakıtta bir indirim bir de artış yaşandı. Kasım ayında da akaryakıt fiyatlarına hem indirim hem de zam yapıldı. 2013 yılının son ayında akaryakıt bu kez 3 kez zamlandı. Yapılan bu zamlara göre 95 oktan 3.41 TL'ye, 97 oktan 3.58 TL'ye, Euro dizel 3.59 TL'ye, gaz yağı ve motorin ise 3.22 TL olarak açıklanmıştı. Yeni bir yıla girerken yine akaryakıtta zam konuşuldu. Akaryakıt Ocak 2014 yılı boyunca hep zamlandı. Yapılan iki zamla birlikte fiyatlar 14-17 kuruş arttı. Yapılan son zamlara göre 95 oktan benzin 3.58, 97 oktan benzin 3.75, Euro dizel 3.73 Türk Lirası, mazot 3.36 ve gaz yağı ise 3.36 Türk Lirası olarak açıklandı. Tüp gazda da 2013 yılının son 6 ayında ve Ocak 2014'te de fiyatlarda değişiklik yaşandı. Buna göre Temmuz-Aralık 2013 ayları arasında tüp gaza 4 kez zam, bir kez indirim yapıldı. 2014 yılı içerisinde de tüp gaza zam geldi ve yapılan son zamlarla tüp gaz 45,75 TL'den satılmaya başlandı. Ve sigara. Son dönemlerdeki artan döviz kurlarına bağlı olarak bazı sigara markalarına 50 kuruş zam yapıldı. 2014 yılında zama doyulmadı. Arpa ve çiğ sütte fiyat artışına gidildi. Bunların ekmek ve süt ürünlerinde de önümüzdeki günlere yansıması beklenmekte. Gıda, Tarım ve Enerji Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada arpanın 10 kuruşluk artışla 70 kuruşa, çiğ süte yapılan 24 kuruşluk artışla 1 lira 20 kuruşa yükseldi. Bu artışların ise 1 Şubat Cumartesi gününden itibaren geçerli olacağı bildirildi. Bu arada alkollü içkilere de zam gündemde.